Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alması gereken önlemler. Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı da eşleyerek gideceğiz. Hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Daha doğrusu kartlarımız bizi seçsin. Oo, düzüne geldi resmen. İlk kartımız, açıyordum az daha. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. Dördüncü kartımız arkadaşlar. <coughs> Evet, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza bakalım bize neler söyleyecek. İlk kartımız Adalet kartı. Bu haftaya ne ektiysek onu biçerek giriyoruz arkadaşlar. Geçmişte kötülük tohumları ektiysek kötülük meyvesi yiyeceğiz. İyilik tohumları ektiysek de iyilik meyvesi yiyeceğimiz bir dönem olacak. Tamamen ektiğimizi biçeceğiz arkadaşlar. Aşk hayatımızda da iş hayatımızda da. Bu yüzden özellikle kötü şeyler karşımıza çıkarsa kızmak yerine, sinirlenmek yerine nasıl üstesinden daha kolay gelirim diye çaresine bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Şikayet etmemeniz gerekiyor. Bunu sakın unutmayın. Özellikle <laughs> aşk hayatınızda. Aynı zamanda yarın yine karşımıza çıkacak adalet kartı. O yüzden hangi meyveyi, hangi tohumları ektiğinize çok dikkat edin. Süregelen yaşantınızda alacağınız kararlarda ya da atacağınız adımlarda gördüğünüz gibi bir elimizde terazi, bir elimizde kılıç var. Bu yüzden vicdanlı ve adaletli olmaya çok özen göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Mahkeme kararınız varsa ya da resmi dairelerde beklediğiniz evraklar varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda adalet kartı bize şunu da söylüyor.
Siz görmeseniz de sizin ahınızı alan insanlar cezasını çekecek arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Siz görmeseniz de sizin ahınızı, vebalinizi çok büyük taşıyacaklar arkadaşlar. Adınızı çok anacaklar. Bu arada kulaklarınız çok <laughs> çınlayabilir. Onu da söylemiş olalım ama şikayet etmektense sorunlarımızı nasıl çözebiliriz ve iyilik yaparak çözebiliriz. Bunu düşünmeniz gerekiyor ilk etapta. Koç burcu arkadaşlarım, değnek beşlisi geldi. Bu kartımız bize 3 tane ana temadan bahsediyor. İlk ikisi çok önemli. Birincisi, kendinizi kanıtlamak zorunda olacağınız bir ortama gireceksiniz. Bunu sakın unutmayın. İkincisi, yeni bir ilişki istiyorsanız, yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsanız eskisinin bittiğinden tamamen emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Üçüncüsü, bir tartışmadan, daha önce yaşadığınız bir tartışmadan da haksız olarak çıktığınızı da görebilirsiniz. Bu kartımız bize bunu söylüyor ama çok şükür değnekler kimseye değmiyor. Yani kimse amacına ulaşamayacak. Bunun en büyük nedeni de sizin ektiğiniz tohumlardan kaynaklanıyor. Yaptığınız iyiliklerin karşılığını bulacaksınız. Hatta iyi yönde bulacaksınız ve iş anlamında kendinizi kanıtlamak zorunda olacağınız, sizi sınayacaklar daha doğrusu. Sizi test edecekler. İş hayatınızda daha ileriye gelmek için ya da yeni bir işe başlamanız için size bir fırsat sunulacak. Bu konuda da kendinizi kanıtlamanız gerekiyor arkadaşlar. Sonuna kadar gidin. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Ama her şeyden önemlisi bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Bu adam burada iş olsun diye asılmamış. Tamamen görüyorsunuz kafasının etrafında parlaklık var. Bilgelikten dolayı ters asılmış. Bu da bakış açınızı, dünyaya karşı bakış açınızı tamamen değiştirmeniz gerektiğini söylüyordur arkadaşlar. İş hayatınızda, aşk hayatınızda sorunlar yaşıyorsanız bakış açınızı kesinlikle değiştirmeniz lazım. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz ama yolunuz bitmiyorsa geri dönmek yerine farklı yollar bulmak zorundasınız arkadaşlar. Kendinizi hapsolmuş hissediyorsanız, çırpınıp yükselemediğinizi düşünüyorsanız bilin ki yanlış yöndesiniz. Kafanızı biraz çevirdiğinizde doğru yolu bulacağınızdan emin olabilirsiniz. Aynı zamanda eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız. Açığa çıkaramadığınız duyguları lütfen bastırmaktan vazgeçin arkadaşlar. Bu sizin en büyük düşmanınız. Bunu sakın unutmayın ve yaşantınızı bir gözden geçirmeniz gerekiyor. Çünkü kaçırdığınız, atladığınız küçük ama çok önemli detaylar var. Bu küçük ama önemli detayları bulup Yeni planlar yaparak hayatınıza yeniden yön vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakış açınızı her konuda değiştirmeniz gerekiyor. Tabii yapmanız gereken iki önemli unsur da var. Bunları yaparsanız başarı kaçınılmaz olacak. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, özellikle aşk hayatınızda bir bitiş istemiyorsanız lütfen canlılık, yoğunluk geri gelmesi gerekiyor. Çünkü ilişkiniz ters duruma girmiş arkadaşlar. Bitmeye yakın ya da karşınızdaki kişi artık ilişkiye farklı açılardan bakıyor. Sizin baktığınız pencereden bakmıyor. Bu yüzden aynı melodiyi yakalamanız gerekiyor. Aksi takdirde bitiş olabilir. Yeni bir ilişki istiyorsanız da lütfen eskisinin bittiğinden emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama maddi ve manevi rahatlayacağımız, oh be diyeceğimiz karttır yıldız kartı. Gördüğünüz kartların <laughs> en böyle sizi gerçekten oh be dedirttiren karttır ve hanenize çıktı. İyilik tohumlarınız karşılığını fazlasıyla bulacak. Tabii yapmanız gereken çok iki önemli unsur var. Yıldız kartının genel yorumuna bakarsak arkadaşlar, yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğmasını simgeliyor ve iyileşme sürecinin başlangıcını gösteriyor arkadaşlar bize. Tekrar canlanmaya başlayacaksınız ve kaybolan enerjinizi yeniden kazanacaksınız. Umut dolu bir dönemin haberini bize veriyor ki çok mutlu oldum. Çünkü nokta atışı fallar gidiyor. Yani sırasıyla yaparsınız her şeyi, emin olun istediğiniz her şey olacaktır. Aynı zamanda eskiye dair ne kadar acı ve umutsuzluk varsa, negatif düşünce ve hastalık varsa bunlardan kurtuluyoruz arkadaşlar. Ki bakış açınızı değiştirmeniz sayesinde neler olduğunu zaten görüyorsunuz. Dediğim gibi tarotun rahatlama kartlarındandır. Kısacası maddi ve manevi rahatlayacağız ve oh be diyeceğimiz döneme giriyoruz. Bu yüzden geçmişe çok sağlam bir set çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. Geçmişinizi unutmanız lazım. Ölüm kartı gibi artık sizin geçmişiniz yok. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza getirmeyin bile. Yeni girişimlerde bulunun ki bakış açınızı değiştirmenizi de açık ve net birbirine bağlayabilirsiniz bu konuda da. Korkularınız ve kötü negatif enerjinizle vedalaşma vakti geldi. Aynı zamanda bu akıp giden sular da rahatlama suları olacak, mutluluk gözyaşları olacak arkadaşlar. Bu yüzden gerçekten rahatlayacağımız bir dönem olacak. Aşk hayatınızda da ilişkinizde de huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağınız bir dönem olacak. Merak etmeyin, aşk hayatınızda da rahatlayacaksınız, iş hayatınızda da istediklerinize ulaşacaksınız. Maddi sıkıntılarınız da geride kalacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Nasıl diyeyim?
Eskiye dair ne kadar kötü ya da olumsuzluk varsa para hanenizde hepsi kaybolacak. Yerini yeni umut ışığı alacak. O maddi açıdan da kaybettiğiniz olumsuzlukları maddi, olumlu anlamda geri kazanacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki yıldız haritasına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Ne zaman dönecek? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size ister yıldız ister tarot falından söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Hemen diğer 4 kartımıza geçelim. Tılsım dörtlüsü gerçekten maddi olarak çok ama çok rahatlayacağımız bir dönem olacak. Kazanmak bize yetmeyecek. Daha fazlasını isteyeceğiz arkadaşlar. Ama bu da bizi biraz yıpratacak. Olsun ama kazanıyorsak harcamayı da bilelim. Bunu da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi başımızda, kucağımızda, ayaklarımızın altında paralar var. Yani tılsımlar var ve arkamızda da büyük bir şehir var. Bu da yükselişe geçeceğinizi söylüyor. Hiç merak etmeyin. Sadece aşk hayatınızda çok sabit fikirlisiniz. Sonrasında üzülmek istemiyorsanız bu sabit fikirliliğinizden kurtulmanız gerekiyor. Daha ılımlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. İş hayatınızda da girişimlerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Verilen fırsatların karşılığını fazlasıyla vereceksiniz. Ama ruhen yaralanmamaya çok dikkat edin. Yükselişe geçiyorsunuz. Yani ektiğiniz güzel tohumların karşılığını fazlasıyla alıyorsunuz. Tılsım yedilisi. <laughs> Öncelikle şunu söyleyeyim. Tılsım yedilisi ürün alma, döngü, kısır döngünün bozulması, doğurganlığı bile simgeleyen karttır arkadaşlar. Ama bizi %1 bile olsa bir konuda uyarıyor. Diyor ki emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıyasınız. Eğer böyle bir şey olursa lütfen kafanıza takmayın.
Sağlık problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Ama hem tılsım dörtlüsü hem tılsım yedilisi yan yana geldiyse emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız arkadaşlar. Yeter ki kendinizi doğru bir şekilde kanıtladığınızdan emin olun. Aynı zamanda şunu söyleyebilirim size, evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak karşınızdaki insanla ve maddi açıdan da çok güzel bir döneminiz olacak. Tabii eskiye dair her şeyi unutup yeni bir başlangıç yaparsanız, yani ex partner dönecek mi sorusunun cevabı hayır, dönmemeli. Yeni bir ilişki, eskiyi unutmanız her şeyi değiştirecektir arkadaşlar. Aşk hayatınızda da bunu da söyleyebilirim. Burayı bir köprü olarak düşünün, baraj kapısı gibi düşünün. Bu kapı açıldığında gerçekten maddi ve manevi bolluk içinde yaşayacağınız bir dönem olacak. Bu yüzden emeklerinizin karşılığını almak için gerekirse bu değneklerle etrafınızdaki insanları dövebilirsiniz de. Gereken neyse onu yapın arkadaşlar. Ama akıllıca ve vicdanlı olmayı da sakın unutmayın. Gerçekten <laughs> çok para haneniz inanılmaz iyi. Aşk hayatınızda da bir şeyleri tersine çevirebilirsiniz. Çevirebilirseniz eğer bakış açınızla aşk hayatınızda da kazanacaksınız. İş hayatınızda da arkadaşlar zaten para alıp gidiyor. Tılsım kralı, her zaman söylüyorum, tılsım kralı ile kupa kralının yeri ayrıdır. Çünkü biri maddi anlamda, biri manevi anlamda zirve yapacağınızı söylüyor. Size de tılsım kralı çıktı. Gerçekten parayla ilgili sorunlarınızla bakış açınızı değiştirirseniz kazanmak sizin için kaçınılmaz olacaktır ki Tılsım Kralı hatta şunu söylüyor bize: siz parayı düşünmeyin. Ben etrafımızda gördüğünüz gibi bir bahçenin içinde tahtımız, ne kadar etrafımızda para varsa hepsini üstüme giydim. Hepsini üstüme çektim. Bir elimde asam, diğer elimde tılsımım, ne istiyorsam olacak arkadaşlar. Bu yüzden siz daha çok maneviyata yönelin. Kırdığınız insanlar çevrenizde varsa onları düzeltmeye çalışın. Ailenize vakit ayırın, sevdiklerinize vakit ayırın. Hiç merak etmeyin. Her şeyi parayla algılamak sizi aldatan noktadır arkadaşlar. Siz daha çok maneviyata yönelin. Para nasıl olsa gelecek, hiç merak etmeyin. Aynı zamanda evli çiftlerimizin özellikle partnerinin yani erkek adayının sorunları varsa parayla ilgili de bunlar bitecek ve ilişkiniz daha olumlu sonuçlar doğuracak bu olumsuzluk bitince de arkadaşlar. Oh, gerçekten güzel. Bakalım son kartımız bize ne söyleyecek.
Kupa sekizlisi. Maddi ve manevi rahatlamanın üstüne bu kartımız geldiyse yapmanız gereken en önemli iki şeyi söylüyorum. Birincisi ki kupa sekizlisi her zaman bu konuda çok değiniyor. Neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğinize bir an önce karar vermelisiniz ve hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde ilerlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz. Düş kırıklıklarına kapılsanız da, istedikleriniz olmasa da ilk etapta vazgeçmek yok, geriye dönmek yok arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim ve bozulan ilişkileri düzeltmekte de ön planda siz olmanız gerekiyor ki siz parayı değil maneviyata yönelin dedik zaten arkadaşlar. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğenirseniz çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Sormak istediğiniz ne kadar soru varsa sorabilirsiniz. Hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.